Suriye'nin doğusunda yer alan Deyrizor kentinde Arap aşiretleriyle terör örgütü P K K Y P G'nin bazı köy ve kasabalarda çatıştığı bildirildi. Arap aşiretlerinin desteğiyle on iki kasabanın P K K Y P G'den kurtarıldığı ve kırktan fazla bölgede terör örgütü P K K Y P G'yi püskürtmek için çatışmaların sürdüğü belirtildi. Deyrizor'da yer alan Ezziban kasabasındaki aşiret mensuplarının terör örgütü P K K Y P G'ye karşı genel seferberlik ilan ettiği açıklandı.
يلا شباب، واحد واحد، لا تطلع لا تطلع. الله أكبر.
İdlib kenti ve Halep'in batı kırsalındaki bazı bölgelerde çatışmaların başladığı ve Arap aşiretlerinin terör örgütü P K K Y P G ile çatışmak için Münbiç'in cephelerine doğru yöneldiği ifade ediliyor. Çatışmaların önemli Arap aşireti liderlerinden birinin terör örgütü P K K Y P G'ye ait genel merkez binasında alıkonmasının ardından başladığı ve P K K'nın aşiretin gençlerini savaşmaya zorladığı gerekçesiyle çıktığı belirtiliyor.
بإذن الله عز وجل نحن الشعب السوري واحد. والله ما
جودي بالهبايب، ارياح العز جودي بالهبايب.